Arkadaşlar herkese merhabalar. Europower Enerji Otomasyon Teknoloji ve Sanayi Ticaret AŞ halka arz oluyor. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü itibariyle artık halka arza girebileceğiz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sizler için anlatacağım. Öncelikle Europower Enerji kimdir, nedir onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar Europower Enerji ekranda görmüş olduğunuz GESAN hisse senedinin iştirak arkadaşlar. Yani patron GESAN, bu ise iştirak, bilginiz olsun. Yaklaşık olarak %70'i de GESAN'a ait olan bir şirket. Peki hocam borsada bu tarz hisse senedi var mı diye soracak olursanız mesela Naten'in iştirakı kimdir? Esen'dir. Esen'in işte pardon tam tersi. Esen'in iştirakı Naten'dir. İşte Mage'nin de iştirakı Esen'dir gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz hisse senetleri Borsa İstanbul'da var arkadaşlar, bilginiz olsun. Europower'ın iştirakı da aynı şekilde söylemiş olduğumuz şuradaki ekranda görmüş olduğunuz GESAN hisse senedi. Özellikle halka arz onaylandıktan sonra GESAN'da çok güzel bir hareket oldu. 60 liralı seviyelerden şu an görüyorsunuz ekranda 84 liralı seviyelere kadar çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi şöyle bakacağız. Arkadaşlar halka arz fiyatı 40 lira 60 kuruş olarak belirlendi. Eşit dağılım yöntemiyle halka arz olacak. Paya baktığımız zaman 50 milyon lot artı olarak da satılırsa 50 milyon lot, 10 milyon lot daha, toplamda 60 milyon lot bizlere halka arz edilmiş olacak. Konsorsiyum lideri ise Ak Yatırım Menkul Değerler AŞ olarak belirlendi. BIST kodu EUPWR arkadaşlar. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Peki bu şirket bizden almış olduğu bu parayla neler yapacak? %5 ile %25'i Ar-Ge için kullanacak arkadaşlar. %5 ile 20'si mesken ve küçük işletme tipi kompakt güneş santralleri ekipmanı, güneş santrali, invertör ve akım gerilim transformatörleri imalat için gerekli makine, tesisat vesaire için kullanılacakmış cihazlar vesaire diyor. %5 ve %25'i devam eden yatırımların sonuçlandırılması için kullanılacakmış arkadaşlar. %5'i ve 25'i iş makinesi, makine tesisat, ekipman, taşıt veya da taşıt ve yenilenmesi gibi işlemlerde kullanılacakmış. %5'i ile 30'u yeni fabrika alanı, fabrika arazisi veya bina gibi gayrimenkul edinim için kullanılacakmış. %5'i ve 15'i güneş paneli ve transformatör fabrikası çeşitlilik ve kapasite artırımına ilişkin yatırımlarda kullanılacak. %10 ile 20'si finansal borçların ödenmesi için, %20 ile 40 ise işletme sermayesi olarak değerlendirilecekmiş. Baktığımız zaman en baba ne kullanacakmış? %20 için borçlar için kullanılacakmış. Son derece şu an için güzel arkadaşlar. Şu an için hala olumluyum. Herhangi bir sıkıntı yok.
Şimdi baktığımız zaman sermaye artırımı olarak 45 milyon lot, ortak satış için 3 milyon 787 bin 500 lot. O da Mühittin Beyiç Harmanlı tarafından satılıyormuş. Diğer taraftan ortak satış için 725 bin 500 lot Ali Gökhan Öztürk. Ortak satış 487 bin 500 lot Ramin Malik için. Ek pay olarak ise 10 milyon lot, o da Muhittin Beyiç Harmanlı tarafından bu hisse senedi halka arz ediliyormuş arkadaşlar. Tahsilat gruplarına baktığımız zaman ise 40 milyon lot yurt içi bireysel yatırımcılar, yani sana, bana, Ayşe Hanım'a, Fatma Bey'e, Fatma Hanım'a, Ali Bey'e, Veli Bey'e bu hisse senedi satılacakmış arkadaşlar. Son derece güzel lot bizler için bırakılmış. 1,5 milyon lot, %3'lük kısım ise şirket çalışanlarına verilecekmiş arkadaşlar. 8 milyon 500 bin lot ise %17 yurt içi kurumsal yatırımcı ve ek satış için herhangi bir sınırlamada yokmuş arkadaşlar. Satmama taahhütü var mı? Bir yıl ihraççı, bir yıl ise ortaklar satmayacakmış. Bilginiz olsun. Fiyat istikrarı 15 gün, yani 15 gün boyunca bu hisse senedini büyük ihtimalle halka arz fiyatından işte almış olduğu paranın yüzde belli bir oranı halka arz fiyatından emir girecek arkadaşlar. O da 15 gün sürecekmiş. 15 gün sonra her an her şey olabilir, bilginiz olsun. Halka açıklık oranına baktığımız zaman ise %27.30 son derece güzel arkadaşlar. Halka arz iskontosuna baktığımız zaman %20 iskonto belirlemiş. Ya şunu göremiyoruz maalesef. %30, %40 iskonto veren hala çıkmadı. Son zamanlarda %23'leri falan gördük ama işte bir %30 en azından bir iskonto görmek istiyoruz. Halka arz büyüklüğüne baktığımız zaman ise 2.4 milyar TL'lik bir halka arz büyüklüğü var arkadaşlar. Peki şimdi arkadaşlar biz bu halka arza girmek istiyoruz ama gırtlağa kadar da maldayız. Hiçbir şekilde de nakitimiz yok. Ne yapmamız gerektiği kısmını şimdi sizlere anlatacağım. Arkadaşlarım T1 ve T2 kullanılamıyor. Yani ne demek istiyorum ben burada? İşte çarşamba günü satmış olduğun hisseyle bu hisse senedine giremezsin. Europower'a çarşamba günü satmış olduğun hisseyle giremezsin. Çarşamba günü yani ilk gün itibariyle sabah itibariyle satmış olduğun hisseyle cuma günü girebilirsin. Ne diyoruz? Çarşamba günü satmış olduğun, farz ediyorum ki 1000 lira bu hisse senedi için ayırdın. Ne olacak burada? İşte 1000 liralık o kısmı hiçbir şekilde kullanmayacaksın. Cuma günü bu halka arza girebilirsin. T1 ve T2 kullanılamıyor, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu da haliyle Borsa İstanbul'da genelde çarşamba günü satıcılı geçiyor. Küçük yatırımcı çünkü halka arz kovalıyor. Ondan dolayı da arkadaşlar çarşamba günü satış normal. Peki hocam benim aracı kurumum var mı? Ben hangi aracı kurumlardan girebiliyorum sorusuna Ak Yatırım zaten arkadaşlar biliyorsunuz konsorsiyum lideri, onu zaten geçiyoruz. Abil Kapital, Acar, Ahlatçı, Alan Yatırım, Alnos, Alternatif, Anadolu, Anadolu Bank, Ata Yatırım, Aktif, Bizim, Burgan, Burgan Bank, Deniz Yatırım, Deniz Bank, Dinamik, Garanti, Garanti Bankası, Gedik Global, Halk Yatırım, Türkiye Halk, HSBC, ING, ING Bank, Invest, Info, Integral, İş Yatırım, Türkiye İş Bankası, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak Yatırım, FIBA Bank, Türkiye Finans, Albaraka, Philips Capital, Piramit, QNB Finans, Şeker, Şeker Bank, Tacirler, Odea, TEB Yatırım, TEBAŞ, Tera Menkul, Trive, Türk İş, Ünlü, Yapı Kredi, Yapı ve Kredi Bankası, Vakıf, Vakıf Bankası, Vakıf Katılım, Küveyt Türk, Yatırım Finansman Menkul Değerler AŞ, Ziraat Yatırım, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası, Pay Menkul ve Prim Menkul kullanıyorsanız arkadaşlar bu hisse senedine girebileceksiniz. Ekranda görmediğiniz bir aracı kuruma sahipseniz bu hisse senedine giremeyeceksiniz arkadaşlar. Şirket hakkında neler biliniyor ona da bakalım. 38 bin metrekarelik bir üretim alanında faaliyet gösteren Europower Enerji deneyimli, çözüm odaklı ve nitelikli bir mühendislik ekibi ve AG, OG, YG elektrik sistemleri için ürünler tasarlar, geliştirir ve üretir demişler. Üretim orta gerilim sabit veya çekilebilir hava yatırımlı metal ve metal kaplı şart panoları SF6 yalıtımlı halka devre birimleri demiş. Otomasyon, işte metal saç, raylı sistemler için havai hat, vakumlu yük ayırıcılar, havai hat ayırıcıları vesaire. Tüm ürünler uluslararası standartlara uygun olarak üretilir ve uluslararası olarak akredite edilmiş laboratuvarlarda tip testinden geçirilmiş. İşte burada hikaye kısmından bahsedilmiş. Europower Enerji ve bağlı kuruluşları ayrıca Türkiye ve yurt dışındaki elektrik ve elektromekanik METI projeleri üzerinde de uzmanlaşmıştır. Çok çeşitli endüstride yüksek profili müşteriler için sürekli olarak yüksek kaliteli anahtar teslimi projeler sunmaktadır. Bunlara ek olarak Europower Enerji 245 kW'lık nominal gerilime kadar güç frekansında 1200 kW bil ve 500 kW'a kadar bilmem bir şeyler yaparmış. Tabi burada elektrik terimleri olduğu için ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece ne anlattıklarını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi şayet detaylı bir şekilde incelemek isteyen arkadaşlarım varsa bayağı bir kalabalık bir şey var. 275 sayfalık bir SPK izahnamesi var. Okumak isteyen arkadaşlarım varsa ki çok fazla zannetmiyorum. Böyle bir paylaşımda bulunmuşlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet hocam, ne düşünüyorsun? Güzel bir soru. Evet, ne düşünüyorum? Kesinlikle girilmesi gerekiyor. Hocam kaç lot verir? 30-35 en baba verebilecek 40 lot verir ki ben o kadar verebileceğini de zannetmiyorum arkadaşlar. Belki 30 lotun da altında verebilir. Çünkü biliyorsunuz son halka arzlara 1 milyonun üzerinde bir Malum talep geldi. Bunda da aynı şekilde böyle 1 milyon üzerinde bir talep gelebilir. Çünkü küçük yatırımcı artık halka arz kovalıyor. Ondan kaynaklı olarak da arkadaşlar verebileceği bence 30-40 lot arasında bir şeydir diye tahmin ediyorum ki 30 lot verse bile gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Peki hocam şirket için ne düşünürsün? Senin düşüncelerin nedir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bakın burada GESAN hisse senedinin iştirakı. Öncelikle burada olumluyum. Bunu öncelikle burada söylemiş olayım. Peki diğer taraftan ne düşünüyorsun? Halka arz edildikten sonra büyük ihtimalle arka arkaya anlaşmalar gelecektir. Yani işte şurayla anlaştık, şu şirketle anlaştık, şuraya şöyle bir iş yapacağız, buraya böyle bir iş yapacağız vesaire. Bu hisse senedi bence Astor gibi konuşulacak hisse senetlerinden bir tanesi olacaktır. Ki bakın ki uzun zamandır da beklenen bir halka arz olduğunu artık söylememe gerek yoktur arkadaşlar. Her tarafta zaten bu hisse senedinin adını duymuşsunuzdur. Uzun zamandır da beklediğimiz halka arzlardan bir tanesi diye arkadaşlarım. Herkese hayırlı olsun diyelim. Umarım güzel bol kazançlar elde ederiz. Peki hocam ben bu hisse senedinden fazla almak istiyorum. Nasıl alabilirim sorusuna da şu şekilde cevap vereyim. Arkadaşlar birçok kişinin üzerinde hesabınız olursa yani eşinizin adına, annenizin, babanızın, ne bileyim çoluğunuzun, çocuğunuzun tabi 18 yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Bu tarz ailede güvendiğiniz kişiler varsa onların hesabından alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çok da fazla girmenize gerek yok. Hocam 5 bin liralık, 10 bin liralık, 50 bin liralık, 100 bin liralık gireyim mi? Yok kardeşim girme. Girme çünkü o kadar sana lot vermez. Boş boşuna paranı orada bağlama. Tamam mı? Bunu da buradan söylemiş olalım. En baba vereceği 30-40 lot. Ne girersin? En baba girersin 40 lotunu. İşte 10 hesaptan girersin. 40 lotunu alabilirsen ne ala ki alamazsın diye ben düşünüyorum. Bilginiz olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Halka arzına kesinlikle gireceğiz. Bilginiz olsun. Europower umarım bizlere güzel paralar kazandıracaktır diye düşünüyorum. Tek sıkıntım benim şu. Artık halka arzlarda iskonto oranlarının biraz %30'lara çıkmasını çok istiyorum arkadaşlar. Bir de eşit dağılım olduğu zamanlarda arkadaşlar şunun olmasını istiyorum. T1 ve T2'nin artık kullanılmasını istiyorum. Bunun için de bizlere biraz ses çıkartması lazım. Yani ne demek istiyorum? Çarşamba günü sen bu hisse işte elinde bulunan hisse senedini satacaksın da ta cuma günü gireceksin veya da elinde nakitin olacak da çarşamba günü gireceksin. Bu da haliyle herkes de olmuyor. İşte herkesin nakidi olmayabiliyor veya o an boşta parası olmayabiliyor veya hesabında parası olmayabiliyor vesaire. Yani cuma işte dileyen çarşamba günü, dileyen perşembe günü, dileyen cuma günü girsin ki en azından Borsa İstanbul'da bu şekilde çarşamba günü özellikle para çıkışı fazla olmasın. Küçük yatırımcı bir anda kaçmasın. En azından işte çarşamba, perşembe, cuma günü artık kim ne kadarlık mal satacaksa o zaman satsın. Ona göre de malını alsın. Umarım artık o sisteme de geçirir arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.